Canım. Bakalım. Bu nasıl?
Olabilir.
Olsun o zaman.
Adnan. Sana bir şey söylemem lazım.
Dinliyorum.
Behlül'le... Behlül'le Elif'in nişanını hemen yapalım diyorum. Behlül seni sıkıştırmamak için söyleyemiyordur belki ama onların da işi çabuklaştırmak istediğinden eminim.
Öyle mi diyorsun?
Elif'in ailesi de bir an önce olsun istiyor eminim. Diyorum ki öyle uzun boylu hazırlıklara falan girişmeden hemen halledelim. Evde aile arasında küçük bir tören yapalım. Ne dersin?
Onların bileceği iş. Bu akşam konuşalım bakalım yemekte. İsterlerse hemen yaparız.
Yemekten önce bir şey içmek ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Ben de istemem, teşekkür ederim.
Elif ablalar geldi mi?
Yok, daha gelmediler.
Şişt, gel bakayım fitneci.
Ne oluyor?
Her şeyi matmazel'e yetiştirmeye utanmıyorsun değil mi?
Ne söylemişim ki?
Numara yapma. Deniz'in geldiğini yetiştirmişsin hemen.
Yok vallahi halamı söyledim bir tek. Matmazel'e ağzımı bile açmadım.
Nereden biliyor o zaman?
E ne bileyim. Beşir de oradaydı. O söylemiştir. Hem sen herkesin bildiğini niye Matmazel'den saklıyorsun ki?
Sen merak et diye.
Geç canım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Herkes nerede? Bizi bir karşılayan yok ya.
Sizin için hazırlık yapıyorlar mutfakta, yoğunlar. Halamlar salonda.
Amcamlar?
Ee, Bihter'le atölyedelermiş.
Behlüller gelmiş. Titriyorsun.
Soğuk.
Çabuk girelim. Zaten hastasın.
İşte bir Adnan Ziyagil eseri.
Dalga geç bakalım. Açık artırmada en yüksek fiyata gidecek bu tablo.
Sadece bu tablodan bir okul yapılır babacığım.
Aslan oğlum benim. Sanattan nasıl anlıyor?
Gerçekten çok güzel ama ellerinize sağlık.
Al işte biri daha.
Ama çok beğendim, dalga geçmiyorum.
Teşekkür ederim.
Adnan'ın çok güzel çalışmaları var. Behlül seni bir ara atölyeye götürsün de diğerlerini de gör.
Çok şıksın bugün yine. Kıyafetini çok beğendim.
Ben de.
Teşekkür ederim.
Nihal, nerelerdeydin sen?
Mutfağa baktım.
Beşir'le konuştun mu?
Aa, bakayım bunu mu seçtiniz?
Evet.
Güzel.
Isındın mı sevgilim?
Evet canım.
Bihter bugün biraz rahatsızdı da.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Geçti zaten.
Sabah yataktan çıkamıyordu. Ona annemin bitki çayından yaptım. Hemencecik kalktı ayağa.
Nasıl bir şey o?
Sonra tarifini veririm sana. Çok iyi geliyor.
Biliyorum, benim de gözümü açmıştı.
Eh, artık masaya geçelim mi, ne dersiniz?
Nesrin, buyurun efendim. Afiyet olsun.
Elifçim.
Oo, şu sofraya bakın. Aman Elifçim dikkat. Tuzak bunların hepsi, tuzak.
Baloya katılım çok yüksek olacak herhalde.
Öyle umuyoruz.
Bihter çok emek verdi. Gece amacına ulaşmazsa çok üzülürüm.
Bugün gazetede haberi vardı. Dernek başkanı röportaj vermiş.
Annem çalışıyor, o röportaj veriyor. Oh ne ala.
Siz de geliyorsunuz değil mi?
Behlül İzmir'e gidelim diyor. Annemlere haber verdik. Maalesef gelemeyeceğiz.
Gitmişken nişan tarihini kararlaştırırsınız artık.
Bilmem, daha biz bir şey konuşmadık bu konuda.
Bence konuşun. Ha Behlül.
Hatta şimdi konuşalım. Hazır hepimiz bir aradayken, değil mi Arsen Hanımcığım?
Bilemem. Karar onların.
Ben bir şey demedim. Amcan açtı konuyu.
<laughs> Baskı yok yani.
Bana sorarsanız fazla uzatmayın derim.
Baskı varmış. <laughs>
Aslında ben de aynı fikirdeyim. Yakında yaparız.
Oh ne güzel. Önümüzde büyük bir davet daha var demek.
Bizimki büyük olmaz. Elif abartılı bir şey istemez herhalde.
Bak şimdi. Niye onun ağzından konuşuyorsun?
İstemez. Onu iyi tanıyorum.
Abartmaya gerek yok gerçekten. Aile arasında bir tören olabilir.
Siz İzmir'e gidin gelin. Bihter de balonun yorgunluğunu üstünden atmış olur. Öbür hafta sonu yapalım. Burada yaparız, ne dersiniz?
Tamam, olur.
Benim İstanbul'da akrabam yok. Annemler gelir yeter.
Arkadaşlarınız var.
En yakın arkadaşlarımı çağırırım. Zaten Behlül'le ortak bazıları.
Çok şanslıyız Adnan. Ne makul gelinimiz var. Yani gelinlerden yana çok şanslıyız.
Tamam mı o zaman? Öbür hafta sonu takıyor muyuz yüzükleri?
Bence olur.
Çok güzel olur hem de.
Hadi o zaman. Kararınız hayırlı uğurlu olsun.